Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün güzel bir üçgen börek yapacağım. dört tane patatesimi haşladım. Şöyle hemen eziyorum. Hemen hızlıca olan bir böreğimiz. Oğlumla çayla içeceğiz şimdi arkadaşlar, hemen yapacağım. Çayın yanında çok güzel çıtır çıtır bir börek oluyor. Şöyle bir tane orta boy soğanımı da tavada güzelce kavurdum. Üstüne de pul biber ve şey pul biber ve toz biber ekledim. Hemen karıştıralım. Patatesimi karıştırdıktan sonra şöyle kenara alıyorum. Hemen sosumu karıştıracağım. Sosum da çok basit. Hemen bir çay bardağı yoğurt. Şöyle önce yoğurdumuzu bir karıştıralım. Pürüzsüz bir hale getirelim. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bu böreğin çokluğuna azlığına göre siz çoğaltıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane de maden suyu. Şimdi hemen böreklerimizi yapmaya geçelim. Şöyle hazır yufkadan küçük küçük şekiller aldım. İncecik incecik şöyle iki kat yapacağım arkadaşlar. Bunların üzerine şöyle sosumdan gezdireceğim. Her yerine gelecek şekilde de fırçayla süreceğim. Üzerine bir kat daha yufka koyup saracağım. Şöyle uçlarına da gelecek şekilde yapalım. Tekrar şöyle birer kaşık patates harcımızdan da koyuyorum.
Evet arkadaşlar, böreklerimi sardım. Bir tane de küçük parçam kaldı. Onu da küçük bir tane sardım. Hemen yumurtamı üzerine sürüyorum. İç harcımdan kalan şöyle az bir harcım kaldı. Ondan da iki kaşık kadar ekliyorum. Yumurtamı hemen üzerine sürüp ısıttığım fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Evet, böreklerim pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de, altını üstünü çıtır çıtır oldular. Çok güzel. Bir taraftan da çayım demleniyor. Şöyle bir tane test yapalım sizlerle. Çok sıcak şu anda ama sizlere de göstermek istiyorum. Bölemedim. Buharı üstünde arkadaşlar, şöyle çıtır çıtır. Sesi duyuyorsunuz umarım. O kadar güzel oldular ki. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.